Bugün yeni bir Minecraft serisine daha hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta oyunu hayatta kalmayı bitirmeye çalışacağız. Tabi bitirebilirsek. Şunu önceden söyleyeyim. Minecraft gerçek değildir. Bu oynadığım Minecraft şimdi. Şimdi Şimdi hepsine çubuk yaptım. Şimdi devam ediyoruz. Biraz odunlardan crafting table yapalım. O crafting table'dan da tahta kazma ve ta şey e, balta yapalım ki çok işimize yarayacak bunlar. İki tane yapayım. Bir tane. Tamam, yeter hepsi. Kırıyoruz. Okey. Au, aşağı düştük. Şimdi bunları biraz alalım ki gene bana çok lazım olacak. Şimdi birazdan taş kazacağım. Taş kazarak da madende daha, daha sonra ise madenleri inmek gibi bir planım var. Şimdi hadi bakalım. Biraz etrafı keşfetmeye çalışıyorum. Etrafta hayvan var mı diye merak ediyorum. Burada su var. Güzel. Uzaklara bir yere gitmek istiyorum. Buralarda çok bir şey yok gibi.
Aklıma bir fikir geldi. Hemen odunlarımdan şey neydi adı? Ee, <clears throat> şey yapalım. Tekne yapalım. O tekneyle de seyahat ederiz başka yerlere. Böylece hem seyahat edeceğiz hem de. Şimdi nerede? Tek, tekne diye soralım. Ne? Ha. Bir tane de şunu yapalım. Al size tekne. Tamam. Şimdi şu, şurayı kıralım. Şöyle. İnemedim hala. Buralarda bir şey var mıdır? Tekneden iniyoruz. Tamam. Tekneden tüm eşyalarımızı aldık. Aman dikkat. Kaymayalım. Güzelce yolumuza devam edelim. Şuralarda lav var.
Buralarda bakalım. Diğer neden dakika oldu? Biraz taş şöyle taşların hepsini kazalım. Daha sonra bunlardan tahta, ay tahtadan kurtuluruz. Ve böylece biraz daha gelişmiş oluruz şimdi. Şimdilik yani. Aa, güzel bir yer. Evet, güzel bir yere geldim. Gidelim bakalım. Koyun görüyorum üç tane. Güzel bu benim için. Evet, şimdi biraz koyunları öldürelim. Yani öldürelim. Neredesin? Koyunlar. Sen de. Sen Aa, video biraz fazla olmuş. Bundan dolayı şimdi videoyu kapatmam gerek. Hepinize görüşürüz. Bay bay.